Dostlar, bugün sizlerle beraber size Hızlı Okuma kitabını tanıtacağım. Hızlı Okuma kitabı içinde güzel alıştırmalar, göz kaslarını geliştiren bir sürü alıştırma testi bulunuyor. İçinden okumanızı da geliştirmeniz için hafif hafif, küçük küçük ya da uzun uzun hikayeler oluyor. Haftalık burada kitap okumanızı da eğer düzensiz yapıyorsanız bu kitaptan kitap okumanızı da düzenleyebilirsiniz. 15 dakika, 30 dakika okuya okuya düzenleyebiliyorsunuz kitap okumanızı. İsterseniz de bunu her gün için uygulayabiliyorsunuz. Sonrasında mesela bu kitapta cevap anahtarları da var. Yani cevabı kendinizin bulması gerek, yani ailenizin ya da kendinizin bulması gerekmiyor. Bu yüzden güzel bir kitap. Aralarında hafif hafif sorular da oluyor. Hecelerini ayırmak, öyle şeyler. Hatta içinde benim en çok sevdiğim ve en çok uzun sürebilecek testlerden birisi harflerin kaç tane olduğunu bulmaca. Harflerin kaç tane olduğunu bulmacada her harfi teker teker satırı gözünüzle hiç dıştan saymadan gezmeniz gerekiyor. Sonrasında da onları yuvarlak içine almanız gerekiyor ki aklınızda tutmanıza gerek kalmasın. Sonra eğer onları doğru yaparsanız göz kaslarınızın geliştiğini gösteriyor ama yanlış yaparsanız azıcık daha yapmanız gerektiğini anlatabiliyor. Sonrasında mesela burada kendinize illaki buradan birisinin yani şey yapmasına gerek yok. Sizin başınıza beklemesine gerek yok. Çünkü bu kitabın içinde size kelime sayısını da bazı ilk başlarda birinci haftada gösteriyor. Yani illaki orada böyle tıkı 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 diye saymanıza gerek yok. Ama sonralarında saymanız illaki gerekiyor. Evet arkadaşlar, bugünlük size hızlı okuma kitabını tanıttık. Görüşmek üzere. Bay bay.